من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه بل المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحان ربي لعلي على المهاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. Ya Rab, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların ve gariplerin dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yapmış olduğumuz dualarımıza icabet eyle. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, ibadetlerimizi, niyetlerimizi, tevbelerimizi, dualarımızı ve niyetlerimizi dergâh edetinden makbul eyle vefat eden mümin ve mümine kardeşlerimize rahmet eyle, defniyle meşgul olduğumuz bile hasta merhumun ruhuna rahmet eyle, el açıp dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de ölmüşlerine merhamet eyle, bu kabristanda köyümüzde bulunan diğer kabristanda metfun bulunan tüm kardeşlerimizin toprak altında bir fatihası dahi okuyacak kimsesi kalmamış olan kardeşlerimizin de ruhlarına rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rab, Bizler senin kullarınız, dua etmeyi belki pek beceremiyoruz. Resulullah'ın senden istediği iyilik ve güzellikleri senden istiyoruz bizlere nasip eyle. Resulullah burada olsaydı bu merhuma nasıl dua edecekse biz de o duaları sana ediyoruz nasip eyle. Ya Rabbi nazm-ı celilinde innel hasenet buyuruyorsun. Muhakkak iyilikler kötülükleri giderir diyorsun. Bu merhum için yapılacak olan iyilikler hürmetine kötülükleri affeyle, def eyle. Dünyadayken hastalığı varmış, sıkıntısı varmış ya Rabbi. O çekmiş olduğu hastalık hastalıklar hürmetine, o çekmiş olduğu eza, cefa, keder, dert hürmetine ya Rabbi. Günahlarına kefaret eyle, hasen seyyiatlarını asenata tebdil eyle, geride kalan yakınlarına sabrı cemillerini niyaz eyle. Ya Rabbi bizler de bu duruma gelmeden Azrail Aleyhisselam son nefesimizi, son canımızı almadan evvel ya Rabbi her daim imanla Kur'an'ı layık bir şekilde ahirete irtihar etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi Elimizden geldiğince merhumlarımızla, merhumelerimizle, defniyle meşgul olduğumuz daha öncesinde sonrasında olmaya çalışıyoruz. Ya Rabbi eksik ve kusurlarımız varsa affeyle. Amin. Buraya kadar gelmiş, zahmet etmiş kardeşlerimizin gönüllerindeki hayırlı isteklerini makbul Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Hayırların fethi, şerlerin defi için, ölmüşlerimizin ruhu için. Dehlini yapmış olduğumuz merhumun ruhu için, köyümüzde kabristanlarında metfun bulunan kardeşlerimizin ruhları için, el açıp amin diyen kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhu için, bilhassa Allah rızası için el Fatiha temassı evet.